Merhaba Volkan, nasılsın?
Merhaba Emre, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Tam da geçtiğimiz hafta FluTV'nin Sol Bitti Mi videosunda bir cevap videosu çekmiştik. Bir hafta sonra New York'ta beklenildiği üzere Mamdani zafere ulaştı.
Evet, cevap videosunda demiştik zaten Salı günü işte New York'ta Demokratik Sosyalistlerin adayı var Mamdani diye. Bu da seçim zaferi yapacak. O zaman ne diyeceksin yani? Direkt çürümüş olacak dediklerin diye açıkçası Gem Almaz'a laf yapmıştık. Dediğimiz oldu. Çünkü bekleniyordu. Yani bu seçim zaferi, Mamdani'nin zaferi sürpriz değil.
Evet, biraz tabii hem kampanya sürecini, Mamdani'nin başarısının oturduğu özel bir tarihsel süreç de var açıkçası şu an özellikle Amerika özelinde. Biraz videoda bunlara da dair de konuşacağız.
Evet, dediğim gibi tarihsel bir süreç var. Dünya çapında aslında yansımalar olacaktır. Amerikan soluna dair de konuşacağız. Ne beklenebilir? Bunları bence ele aldığımız güzel bir program olacak.
Peki Şubat ayında anketler %1 gibi bir oran gösteriyordu Mamdani için. Bu başarının arkasında nasıl bir süreç yatıyor? Biraz bunu konuşarak başlayalım.
Bir defa ABD'de aslında tarihsel bir an yaşanıyor. Bu anı anlamak lazım. Diğer taraftan Mamdani'nin kişisel özellikleri var. Bu ikisinin birleşmesinden bahsedebiliriz. O tarihsel moment neydi? Amerika'da bir taraftan otoriter sağ bir figür olarak, bir nefret objesi adeta olarak oradaki ilerici güçleri oldukça rahatsız eden bir Trump var. Bir anti-Trump anı yaşanıyor. Özellikle işte No Kings eylemleri yapılmıştı daha önümüzdeki geçen hafta.
Sanders'ın çok kitlesel eylemleri oldu.
Evet, yani milyonlarca insan işte No Kings eylemlerinde tam da 7 milyon kişiden bahsediliyor. Böyle bir demokratik bir tepki var. Diğer tarafta da 2016'dan beri ABD'de kitleler ciddi bir şekilde sola kayıyor. Hem sınıfsal meseleler. Bu çok önemli çünkü
İsrail'in Gazze'de yürüttüğü operasyon özellikle.
tam da onun üstüne bir de bu Gazze ile dayanışma eylemlerinin havası oldu. Üçü birleşti yani hem Trump karşıtlığı, sınıfsal meseleler, gençliğin sola kayması ve Gazze'deki işte Filistin yanlısı dayanışma eylemlerinin bir momenti bu anı belirledi. ABD'de bir sola kayış yaşanıyor. Diğer taraftan şimdi tamam Trump'a karşı büyük bir öfke var ama bu Demokrat Parti'ye de elitlerine güvenilmiyor. Yani kitleler Demokrat Parti elitlerine oy vermekten bile rahatsız oluyorlar artık. O noktada işte Mamdani figürü de samimi bir solcu olarak, yani tabii devrimciliğinden bahsetmiyoruz ama samimi bir solcu olarak emekten yana, emekçilerden, ezilenlerden, göçmenlerden yana bir figür olarak kendisini ortaya koyduğunda işte bir de tabii ki onun vaatleri birazdan konuşuruz. Bir tarihsel moment yarattı ve 100 bin civarında gönüllü ordusundan bahsediyoruz. Yani bu sadece bir kişinin karizmasıyla ya da dönemsel bir mesele ya da işte anlık bir mesele değil ama bir sosyolojik alttan gelen bir dip dalgası olduğunu gösteriyor. Kapı kapı gezmişler, 2 milyon haneye propaganda yapmışlar. O yüzden de mesele dediğimiz gibi sınıf mücadelesine dair önemli bir taban baskısı, taban dinamiği anlamına geliyor.
Tabii orada Mamdani figürünün kendisini de konuşmak lazım. Çünkü onda da biraz hani o Bir birikim olmasa herhalde böyle bir başarı yakalanmazdı. Belki biraz hayatıyla ilgili çokça konuşuluyor tabii ki.
Hayatını tabii çok uzatmayalım. Çokça programda bahsedildi galiba ama bir defa babadan Marksist, aileden solcu. Yani babası işte hatta oğluna Zohran Kwame Mamdani, yani Kwame ismi de verilmiş. Kwame de Gana'daki ilk sosyalist başbakanın adı. Yani 68 kuşağından gelen bir adam, oradan işte Marksizme, solculuğa falan bulaşmış. O yüzden de bir defa aileden de gelen bir ideolojik altyapı var. Entelektüel bir ortamda büyümüş. İki tane Harvard'lı anne babanın çocuğu, işte kültür, sanat, akademi camiası.
Kültürel sermaye güçlü.
Aynen öyle, kültürel sermayesi var arkasında ama asıl mesele tabii o 2016'dan sonraki sola kaymanın evladı. Yani 2017'de Amerika Demokratik Sosyalistleri adındaki bir örgüt var. Şimdi onu da konuşuruz, DSA. Buna katılmış, işte üniversitelerde solcu işte kampanyaların parçası olmuş, eylemlere katılmış, açlık grevi yapan taksicilerle dayanışma eylemlerinde bulunmuş, evden atılan evsizler ya da işte bu mortgage kredilerini ödeyemeyen vatandaşlarla ilgili mücadelenin parçası olmuş. Dolayısıyla bir yanıyla da son dönemin çocuğu, aileden altyapı var. Dolayısıyla da karşımızda daha donanımlı diyebileceğimiz bir kişi var. Ve tabii kişisel karizmasını, sempatikliğini de ekleyelim.
Tabii Türkiye'de manşetlerde Müslüman belediye başkanı diye geçiyor ama aynı anda hem cuma namazına gidip hem LGBT yürüyüşüne gidebilen bir figür.
Evet, özellikle AKP basını Müslüman, Müslüman diye köpürttü. Bunun dışında tabii kimlik sevdalıları da bunun alt kimliklerini vurguladı. Ki işte Ugandalı, Hintli, Şii, Afrika, her tür göçmen, her şey kullanıldı. Bu tabii sınıfsal meseleleri biraz arka plana itti. Türkiye'deki İslamcılar da bunu Müslüman olarak ön plana çıkardı. Biraz sakallı falan ya, sanırsın böyle Hamaslı gibi neredeyse. Türkiye'deki bazı sempatik açıklamalar buradan ileri geliyordu. Ama dediğin gibi yani bu adam hem New York'ta ciddi bir Müslüman nüfus var. Seçimlere gitmeyen onları mobilize etti. Asyaları mobilize etmiş. Dediğin gibi işte başka cemaatleri, sinagoglara da gitmiş ama LGBT haklarına, onların partilerine de giden bir figür. Renkli bir karakter.
Esas orada başarının arkasında herhalde o mobilizasyon yatıyor. Yani kampanyası da çok güçlü bir katılımla gerçekleşti.
Tabii asıl mesele sınıfsal. Zaten her yerde aynı şeyi söylemiş. Yani LGBT eylemine gittiğinde de, sinagogda da, camide de işte bir defa kiralardan vurmuş. Çünkü orta sınıflar bile kirayı ödeyemiyor. Yani New York'ta öyle bir durum var. Hayat pahalılığı var, gıdaya erişim sorunlu. Bu yüzden diyor ki ben işte belediyede marketler açacağım, gıdayı ucuza dağıtacağız. Kiralara üst bir limit getireceğiz. Toplu konutlar yapacağız. Onun dışında ulaşımı, özellikle otobüsleri hızlandıracağız ve otobüsleri ücretsiz hale getireceğiz gibi ya da kreşler, çocuk bakımına yatırım yapacağız gibi 4-5 tane basit sloganı her yere bir de koca puntolarla işte renkli afişler ama mesaj çok net, direkt oradaki hani Hintli esnafın kullandığı öyle laflar yapılıyor. Bazı işte onların bakkallarda kullandığı büyük işte harflerle yapılan tanıtım şeyleri gibi sloganlar kullanılıyor. Yani esas mesele yaşamakta, geçim sıkıntısında zorlanan milyonlarca New Yorklu emekçiye hitap edebildiğini görüyoruz. Esas meselesi buydu.
O yüzden de insanlar heyecanlandı. Yani belki çok devrim vaat etmiyor ama vaat ettiği şey işte otobüs, bedava otobüs. Bu radikal bir şey Amerika için. O yüzden de insanlar heyecanlanıyor ve çoğunluğu genç olan on binlerce hatta 100 bine yakın insanı kapı kapı gezdirebilmek, bu büyük bir olay. Yani bunu başka türlü elde edemezsiniz. Hatta seçim kampanyasındaki finansmanı da genelde küçük bağışçılardan toplanan paralarla artık dedi.
%98'e yakını küçük bağışlardan gelmiş.
Evet, yani bu parada şey diyor, yani artık yeter dedi. Yani biz daha fazlasını istemiyoruz çünkü bu daha fazlasını harcamayacağız. O yüzden daha fazla bağış göndermeyin dedi ki bu da herhalde Amerikan seçim tarihinde pek bir örneği yoktur.
Evet, tabii bazı iddiaları da özellikle dile getirildi, işte Alex Soros'un falan desteklemesi ama büyük bağış yapıldığına dair de herhangi bir şey yok medyada.
Tabii yani Soros'un desteklemesi meselesini ben de gördüm. Bu bir yandan şaşırtıcı değil çünkü onlar da yatırım yapıyor. Yükselen bir yıldıza yatırım yapıyorlar. Karşımızda da sonuçta Mamdani de bir devrimci, işte eylemci öyle bir insan değil. Daha çok sosyal demokrasinin solundaki bir figür. Yani biz buna sol popülizm ya da sol sosyal demokrasinin bir figürü dememiz lazım.
Geçen videomuzda da konuşmuştuk aslında bu 2008 krizinden sonra sağ popülizm yükseldiği gibi aslında sol popülizme de bir alan açıldı ama 2010'lardaki figürler biraz başarısızlıkla sonuçlandı. Bu yeni bir evre olabilir mi onlar açısından?
Evet, yani bunu aslında uluslararası bir fenomen olarak görmek gerekiyor. Mamdani, Amerika'daki demokratik sosyalistler, onların liderleri Bernie Sanders, işte Cortez, Alexandra Cortez, İngiltere'de, Britanya'da Corbyn ve Zara Sultana yine bir Müslüman bir isim görüyoruz. Bunlar şimdi Your Party diye bir parti girişimi yapıyorlar. Mélenchon da Fransa'da adeta pusuda bekliyor. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun da ben tabii bu noktada başa güreşecek. Yani bunlar aslında 8-10 yıl önce ülkelerde bir atak yapmışlardı. Bernie Sanders, Amerikan Demokrat Parti'deki müesses nizamın adamları onun önünü kesmişlerdi. Çok adaletsiz bir şekilde onu yarışmaktan alıkoymuşlardı ve bir anlamıyla Trump'ın önü açılmıştı. Diğer taraftan Corbyn işte İşçi Partisi'nin başındayken arkadan hançerlemiş, kendi partisi aygıtındaki o kapitalist, emperyalist sayfalara falan indirilmişti. Mélenchon da seçimleri bir puan farkla ikinci tura katılamayarak Macron'un önü açılmıştı. Macron'la Le Pen ikinci tura kalmışlardı. Dolayısıyla bu yeni reformizm diyebileceğimiz, neyse adı sol popülizm, şimdi bunun ikinci sürümü gerçekleşiyor dünyada. Çünkü bunu hazırlayan tarihsel şartlar var.
Evet, uzunca süredir zaten bu figürler dışında yeni bir alternatif de görünmüyordu piyasada. Özellikle sınıf mücadelesinin canlı olmasına rağmen Mamdani sanırım orada Amerika'da yeni bir soluk getirdi gibi.
Evet, yani bu tarihsel moment, evrensel bir moment. O da şu, bir tarafta dünyada otoriter sağ yükseliyor. İşte Trump'ın temsilcisi Elon Musk'lar falan. İkincisi devrimci bir alternatif burada zayıf kalıyor maalesef devrimci alternatif. Üçüncüsü merkez sol çürümüş durumda ve hani ana Sağ partilerden bir farkı kalmamış. İşte burada sosyal demokrasinin sonuna yerleşen, seçimlerden doğru bazı iyileştirmeler yapma iddiasında olan siyasi alternatiflere inanılmaz alanlar açılmış durumda. Ve buraya doğru yürüyen bu isimleri görüyoruz ve önümüzdeki süreçte de bu momentleri hızlanacak gibi gözüküyor. O da nedir? İşte Mamdani mesela işte Amerika'daki demokratik sosyalistler için, DSA için çok büyük bir zemin oluşturmuş durumda. Bu örneğin İngiltere'de de Your Party canlı yayında verdi, bu seçim sonuçlarını kutladılar. Bir tarihsel moment olarak da yükselişlerini göreceğiz. İşte devrimciler de onunla ilişkilenmeyi, yani bu reformist gelişmeyle doğru bir şekilde ilişkilenerek kendilerini güçlendirmenin yollarını bulmalılar.
Yani sosyal medyada bir iki yorum var işte hani doğrudan tabii Mamdani şu an biraz başarının yeni olması nedeniyle övgüler çok. Bir yandan da seçimle bir şey değişmez diyen köktenci bir aslında sol yaklaşım da var.
Evet, böyle çok ezbere böyle şey yapmamak lazım. Yorumlar, karşıtlık yaratmamak gerekiyor. Sonuçta bu sosyal demokrasinin solundaki bir alternatif. Ama şunu görmek gerekiyor. 100 bin genç buna seferber olmuş. Bu önemli bir şey. Yani devrimciler buradan ezbere sloganlarla konuşmak yerine ya da kendini kitlelerden izole edip ya bunlar devrimci değil. Yani devrimcilik tebliğcilik değildir yani. Devrime gelin diye çağrı yapmak değildir. Aktif mücadeleye katılırsanız orada insanlarla etkileşime geçersiniz ve kendi alternatifinizi inşa edersiniz. Yoksa bir tebliğciden farkınız kalmaz.
Yani aslında devrimci bir yaklaşımla mesela Lenin'in hayatını, mücadelesini incelediğimizde de özellikle bu tarz ittifaklar, destekler, seçim taktikleri sıkça var, bulunuyor.
Elbette var işte Britanya İşçi Partisi'ne entrizm yapmak, yani onlara girmek, seçimlerle onlarla ortak listeler çıkarmak gibi taktikleri Lenin ortaya koymuş durumda. Yani o yüzden de bir tarafta sosyal demokratlar var, bir tarafta devrimciler var. Dolayısıyla bunlar karşılıklı söylemler, laf atışacak gibi bir şey değil siyaset. Mutlaka müdahale gerekiyor, fiili müdahale gerekiyor. Tabii bunu da oportunizme kaymadan, yani onlara entegre olmadan, onların işte projelerinin bir parçasına dönüşmeden, onlara benzemeden bunu yapmak da bir zaten devrimci politikanın bir sanatı.
Tabii bir de kitlelerin heyecan duyduğu bir şeyden solun da beslenmesi lazım sanki. Yani özellikle bu kadar popülarite yaratmışken.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki şununla devam edelim. Yani bu Mamdani'nin başarısı demokratik sosyalistleri nasıl etkiler? Bir yandan da tabii Demokrat Parti'nin elitleri de Obama örneğinde gördük. Bu gelişmeden çok hoşnut olmayabilirler.
Evet, yani Obama'nın Mamdani'ni kutlamaması, yani işte Demokrat Parti'yi kutlaması ama Mamdani'nin ismini bile geçirmemesi aslında Demokrat Parti kodamanlarının, emperyalist, liberal burjuvazinin temsilcilerinin bu parti içindeki sol kanattan ne kadar rahatsız olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bu çekişmenin, yani Demokrat Parti içindeki sol kanatla tarihsel o partinin sahipleri, kodamanlar arasındaki kavganın da bir yerde yoğunlaşacağını gösteriyor. Bu anlamda önemli.
Peki demokratik sosyalistler burada ne yapabilir?
Evet, belki demokratik sosyalistler anlatabiliriz. DSA, işte ABD'deki işte progresif dedikleri sosyal demokrat anlamında, ilerici anlamında kullanabiliriz.
Bu solun tarihsel merkezlerinden birisi. 1981'de kurulmuş bir oluşum. Demokrat Parti'nin sol yamacına yerleşerek buradan sosyal politikaları güçlendirmek, böyle bir sivil toplum örgütü gibi buraya baskı yapmak, politikaları etkilemek amacıyla kurulmuş bir gelenek, böyle bir örgüt ve kurulduğundan beri de hep Amerikan devlet aygıtına böyle sadık, İsrail dostu olmuş, Soğuk Savaş yıllarında 80'lerden bahsettiğimiz için çok tutarlı bir şekilde anti-komünist olan bir gelenek ama hep bulunmuşlar Demokratik Parti'nin sol yamacında. Bernie Sanders zaten bu ekolün eski temsilcilerinden birisi. Ama 2010'larda özellikle 2016'daki Bernie Sanders'ın Demokrat Parti ön seçimlerinde Hillary Clinton'a karşı yarıştığı o seçimlerde çok ciddi bir kitle seferberliği yakalandı. Mesela bunun dışında belki anlatabiliriz ama mesela Kshama Sawant diye bağımsız sosyalistler de kazanabiliyordu. Seattle'da seçimleri falan temsilci olabiliyordu. Ya böyle bir sola kayış oldu 2010'larda. İşte DSA da burada büyük bir üye patlaması. Yani üye sayısı 50 bine, bugün 80 bine ulaşmış durumda. Ve bu parti sola kaydı. Önemli olan konu bu. Mesela Siyonizmi artık kafadan reddediyor. Hatta İsrail'in kendisini savunma hakkını olduğunu iddia edenler partiden atılır diye bir karar çıktı. Yani DSA bayağı sola kaydı. Bayağı da güçlendi. Çeşitli eyaletlerde temsilciler, seçim kampanyaları. Bu seçimler çünkü kitle mobilizasyonunu sağlıyor.
Ama sanki görünür figürleri o kadar sola kayamadı. Cortez gibi, Sanders gibi.
Evet, onlar mesela Bernie Sanders bundan rahatsız olmuş. Yani bu kadar da değil yani İsrail'in kendini savunma hakkını reddetmek ne demek gibi bir noktada. Cortez de öyle. Yani ABD, yani sol popülizm derken bunu kastediyoruz. Yani bir yanıyla soldan yana, emekten yana konuşuluyor. Halkın böyle sınıfsal duyguları okşanıyor ama bir taraftan da Amerikan patriotizminin sınırları içinde kalınıyor. Yani İsrail bizim dostumuz sonuçta. Dış politikada biz Amerikan üstünlüğünü, demokrasisini, Amerikan demokrasisinin dünyaya model olmasını savunacağız diyorlar. Cortez de böyle. Şimdi Bernie Sanders yaşlandı. Cortez belki, Alexandra Cortez, Ocasio-Cortez, o da bir...
Mamdani'nin mesela başkanlık şansı yok Uganda doğumlu olması nedeniyle.
Evet, belki o yüzden de tutuklanmayacak diyebilir miyiz belediye başkanlığından Trump'ın koltuğunu sallamaya giden yolda.
Olabilir.
Tabii şaka bir yana yani öyle bir engeli var anladığım kadarıyla. Mamdani karizmatik konuşması vesairesiyle. Ama şu anda bu işe liderlik eden Cortez'e baktığımızda bir şey var yani o ana eksendeki Demokrat Parti elitlerine uyum sağlamaya dönük yavaş yavaş arayı kapatmaya çalıştığını görüyoruz. Burada zaten bu demokratik sosyalist proje sınırlarını ifade ediyor. Ama diğer taraftan taban radikal, bunu söyleyelim. Hatta bir takım bu partinin büyük şehirlerdeki taban oylamalarını hep daha radikal solcular kazandığı için bu DSA içindeki geleneksel bazı kurucu liderler istifa ettiler. Dediler Marksist Leninistler ele geçiriyor burayı diye şikayet ediyorlar. Buralarda artık entrizm yapılıyor, yani içeri giriliyor, buralar ele geçiriliyor aşırı sol tarafından diye ciddi bir rahatsızlık var. Ama yine bakıldığında Bernie Sanders, Cortez bunlar ılımlı insanlar.
Bu yükseliş peki şeyi yaratabilir mi? Yani o ABD'deki iki partili sistemi sarsabilecek bir gelişmenin önünü açabilir mi?
ABD'de iki parti sistemden kısaca bir bahsedeyim. Bir tarafta Demokrat Parti, bir tarafta Cumhuriyetçi Parti var. Demokrat Parti liberal emperyalistlerin partisi. Cumhuriyetçi Parti ise muhafazakar emperyalistlerin partisi. Şimdi bu iki parti sistemi 1968'de bile yıkılamamış. Yani o kadar rüzgarın olduğu durumda bile Demokrat Parti solcuların, sosyalistlerin tabiri caizse çıkmaz sokağı bir mezarı gibi haline gelmiş ve orası yıkılamadı. Ama şimdi baktığım zaman Bernie Sanders burayı bayağı bir zorladı. Yani emekçi, dediğim gibi sol popülist, bir sosyal demokrat, sol sosyal demokrat olarak bayağı zorlamıştı. Ama önünü kestiler. Ama şimdi bakıyorsun ikinci bir sürüm geldi. Bu da ciddi mesela işte Obama'nın oradaki paniği, yani çok hani prosedürlerin çok tersine bir şey. Yani Mamdani'nin ismini bile geçirmiyorsun, seçim kutluyorsun güya. İşte buradaki rahatsızlık onu gösteriyor. Bu ikisi arasında bir kırılmaya doğru gidecek. Yani DSA da yol ayrımına gidebilir. Çünkü daha sertleşebilirler. Demokrat Parti'nin atma yollarına gidebilirler. Ya da onların içinde artık biz kendi partimizi kurmanın zamanı geldi diyenler de var. Dolayısıyla bir üçüncü parti olmaya çabalayabilirler. Ama neticede Amerikan müesses nizamında bir çatlak olduğu gözüküyor. Bu çatlakta işte DSA olarak kendisini gösteriyor. Mamdani olarak kendisini gösteriyor.
Mamdani'nin bu müesses nizamı sarsmaması için Trump yönetimi de elinden geleni yapacak ki işte Trump, Musk gibi figürler seçim kampanyasına doğrudan girdiler. Yani Mamdani'yi bu yönde bir zorluk bekliyor diyebilir miyiz?
Tabii ki zaten seçim kampanyasında bir böyle cihatçı, bir İslamcı, böyle iğrenç bir adam gibi lanse edildi. Demokrat Parti'nin iki adayı yarıştı aslında. Bakıldığında Cuomo da Demokrat Partiliydi. Cumhuriyetçi Partililer işte dediler ki Cumhuriyetçi Parti adayına oy vermeyin, bu boşa gidecek. Buna oy vermek demek aslında Mamdani'ye oy vermek demektir diye ciddi yüklendiler. O da zaten %8 oy alabildi anladım.
Hatta Trump bayağı böyle antikomünist bir damardan girdi.
Trump seçim döneminde zaten elinden geleni yaptı. Büyük bir komünist geliyor işte New York'un başına, işte bütün sistemler çökecek, New York büyük belaya girecek. Hatta seçim kazandıktan sonra da böyle şeyler anlatmış. Gücünün yettiği her yerde bunu yapıyor zaten. Arjantin'de de Milei'nin seçimleri kazanması için milyarlarca dolar gönderdi. Ama bunu seçmezseniz hiçbir şey vermem gibi Arjantin'in seçmeni de tehdit etmişti. Diğer taraftan Demokrat Parti'nin de birleştiğini gördük biz burada. Cuomo ki adamın babası da vali, işte ön seçimleri kaybetti, gitti bağımsızdan aday oldu. Trump da dedi ki Cumhuriyetçi Parti'nin adayına asla hani sakın oy vermeyin, bu ikisinin oylarını birleştirelim ve Mamdani gibi bir komünistin New York'un belediye başkanı olmasını engelleyelim diye çağrı yaptı. Bu anlamıyla müesses nizamın da burada birleştiğini gördük. Bu ilginçti. Mamdani karşısında Demokrat Parti olsun, işte MAGA, Demokrat Partili MAGA ile işte Trump'ın MAGA'sının birleştiğini gördük. Bundan sonra bu engellemeler devam edecektir. Ama Mamdani sonuçta Yani bütün ülkenin başına geçmedi. Belediye başkanı oldu. Dedikleri hani kısmi reformların bir kısmını bile yapsa, bunu yapmaya çalışsa, engellemelerle karşılaşsa, bunları aşmaya çalışsa zaten yıldızı parlamaya çok yatkın.
Belediyenin öyle bir avantajı olduğunu aslında Türkiye'den gördük. Basit bir kent lokantasıyla aslında çok gündem yaratabiliyorsunuz.
Aynen öyle. İstanbul'da büyük ses getirdi. Oradaki hani küçük bir açılan lokanta, hani kocaman bir ilçedeki bayağı böyle manalar kazandı. Özellikle bu işte sağcı, otoriter eğilimler karşısında böyle halkçı tırnak içerisinde reformların kitlelerde hemen yıldızlaşma yarattığını görüyoruz.
New York kent lokantalarında dört gözle bekliyoruz o zaman.
O da market açacağım diyor işte. New York'ta belediye marketleri açacağım, gıda fiyatlarını düşüreceğim diyor.
Evet.
Aslında bildiğimiz hani taleplere çok benziyor ya da vaatlere çok benziyor. Bunu da yapmak hani mümkün olabilir. Bunu yaptığı anda da hemen bir popisi artacaktır. Bu yüzden de yıldızı parlayabilir. Bu yüzden de belki insanlar dedi Amerikan Devlet Başkanlığı'na yürüyebilir gibi dediler ama onun bir tabii Uganda doğumlu olması buna engel.
Seçim kampanyası döneminde aslında Mamdani'ye yönelik en çok karşı propagandası yapılan konulardan biri de antisemitizmdi. Özellikle Müslüman kimliğinin öne çıkmasıyla birlikte.
Çok baskı altına alındı, sürekli sıkıştırıldı. Tabii İsrail lobisinin, İsrail devletinin burada çalışmaları da yoğundu. Ama şöyle bir mesele var. Tabii o da şöyle laflar yaptı, yani yumuşadı bir tık. Yani İsrail'in var olma hakkını tanıyor musunuz diye sorular sürekli. Hani New York Belediye Başkanlığı'nın gündeminde olmaması gereken bir konu. Sanki Amerikan Dışişleri Bakanlığı seçimi var. Ama kalktı orada şey dedi. Demokratik bir İsrail'in var olma hakkını tanıyorum dedi. Tabii bu bir yanıyla şey diyemedi tabii. Yani ben İsrail'i tanımıyorum diyemedi. Ama demokratik lafını kullanması bile hemen antisemitik ilan edilmesine yetti. Ama diğer taraftan şöyle bir durum var. Demokrat Parti ön seçimlerini üçüncü bitiren Brad Lander diye bir yine solcu bir aday vardı Demokrat Partili. O bu tercihli oy sistemine göre ikinci tercihlerinizi Mamdani'ye yapın diye çağrıda bulunmuştu. Bu da onun zaten ilk turda Demokrat Parti ön seçimlerini kazanmasını sağlamıştı, yetmişti Mamdani'ye. Dahası bu Brad Lander seçim kampanyası dönemi boyunca da sürekli Mamdani'nin yanında gözüktü. Onunla samimi pozlar verdi, destek çağrıları ve kampanyalara katıldı. Bu da aslında antisemitizm suçlamalarına karşı, böyle bir linç kampanyasına karşı adeta bir kalkan oldu bu Brad Lander denen solcu, Yahudi, Demokrat Parti'nin diğer adayıydı. Burada onu görüyoruz. Yani aslında New York'ta ciddi bir Yahudi nüfusu da var. 2 milyona yakın Yahudi yaşıyormuş. Ama bunlar zaten sol kökenli, seküler kökenli insanlar. O yüzden de Amerikan Yahudi cemaati de çok solcu çıkarmıştır. İşte evet, Sanders, geçmişte Emma Goldman, Ya da Noam Chomsky şu anda bu gibi isimleri çıkarmış.
Sanders.
Howard Zinn gibi önemli sosyalistleri çıkarmış bir kesim var. O yüzden de böyle İsrail, Siyonist böyle bir damardan da gelmiyor önemli bir kısmı. Hatta bazı Ortodoks cemaatler bile açıktan resmi açıklamayla Mamdani'yi desteklemişler. Mamdani de bunlara zaten dini mekanlarına sürekli gidip pozla vermiş.
Tabii burada belki son olarak şunu da eklemek gerekiyor. Sanırım Mamdani'nin seçilmesi aslında kimlikçi sola karşı da önemli bir alternatifin doğuş anlamına geliyor. Yeniden sınıfsal söylemler etrafında örülen kampanyaların bir etki yaratabileceğini göstermesi açısından.
Evet, Amerikan Demokratik Sosyalistleri, Bernie Sanders zaten emek merkezli, hani sol popülist diyoruz ama emek merkezli bir tabii popülizm bu. Bunu yaptılar ve kimlikçileri biraz kimlik politikalarını geri attılar. Çünkü Demokratik Parti bunun merkeziydi. Giderek bu konulara sıkışmıştı. Emek meselesini Demokratik Sosyalistler ortaya koydu. Mamdani de zaten farklı kimlikler sahiplendi. Bu arada dediğim gibi LGBT meselesi, ırk meselesi, Müslümanlar meselesi, göçmenler meselesi bunlara sahiplendi. Bu önemliydi. Ama bunu yaparken de sürekli yine sınıfsal temaları işledi. Bu önemliydi. Yani gidip kimlikleri birbirine karşı yarıştırma durumuna düşmedi. Bu anlamıyla da hani sol popülizm, zaten bu Chantal Mouffe'dan bahsediyorduk ya, bu sol popülizm üzerine bir zaten kitabı da var. Yani bu özellikle Mélenchon'a yönelik böyle yakın temasları da söz konusuydu. Onların dediği şey buydu. Yani kimlik meseleleri artık solu daraltıyor, sağa yarıyor. O yüzden emek meselesine girelim. Popüler olanı kullanalım. İşte bu da neydi? Mesela Fransa'da cumhuriyetçilik. Fransız Cumhuriyetçiliğini, bayrağını Mélenchon bugün dalgalandırmaya çalışıyor. Fransız bayrağı, Fransız Cumhuriyetçiliği. Amerikan patriotizmi de Bernie Sanders'ın eline düşüyor. Dolayısıyla popüler olan ne varsa bunu sol olarak, sol popülizm olarak siz kullanın meselesi tam da sol popülizmin durumu.
Aslında Türkiye'deki muhalefetin de çıkaracağı dersler var bu açıdan.
Türkiye'de tabii böyle bir sınıfsal şey çıkmıyor. Yani işte otoriter sağa karşı bir demokrasi söylemi gelişti, sokak gelişti, bu mücadele gelişti, hapisler vesaire gelişti, buna meydan okumak gelişti. Ama bakıyoruz yani sınıfsal böyle benim memurum, hani Demirel tarzı var ya, benim işçim, benim köylümden öteye giden bir şey geliştiremediler. Tabii Mamdani dediğimiz insanın arkasında yani işte Marksizm'den şöyle böyle esinlenmiş bir şey görüyoruz. Sınıf merkezi bir arka plan görüyoruz ama CHP'de böyle bir şey çıkamıyor. Bunca sıkışmışlığa rağmen gidip örnek alacaklar mı bakacağız. Yani tabii ki onların sınıfsal karakterinden ötürü çok da bir şey beklemiyoruz ama bu baskı ortamında bütün tuşlara basıyor ya Özgür Özel. Bakalım bu yani dünya finans kapitalinin başkentinden bahsediyoruz. New York yani burası sıradan bir yer değil. Dünyanın bir başkenti olsaydı muhtemelen değil mi? New York seçilirdi. Öyle bir yerin seçimlerinden bahsediyoruz. Buradan feyz alacaklar mı?
Buradan bir hani iyi tanımlanmış 3-5 tane ana slogan, basit sloganlar, sürekli işlenen şeyler, sürekli vurgulanan görseller, sosyal medya, bazı insanların hani yakalayacağı şeyleri akıl edebilecekler mi? Bunun için devrimci olmaya gerek yok öte yani nihayetinde. Ama tabii beklentimizin olmasına da gerek yok.
Davutoğlu tebrik etmiş. Babasıyla sanırım bir takım çalışmalar yapmışlar.
<laughs> Davutoğlu şey diyor ya, ben hani bir seslenirsem Orta Doğu'dan ses gelir.
Değerli dostum diye. <laughs>
<laughs> Hani buna bir örnek olarak ben bunu da tanıyorum falan. Bunun babasını da bilirdim gibi. Ama babası sağlam solcu bir adam.
Evet.
Davutoğlu ise sağlam bir... Evet, <laughs> orada bırakıyorum.
Seyircilerimiz karar versin ne olduğuna. Peki artık yavaş yavaş sanırım burada da sözün sonuna gelebiliriz.
Evet, belki son söz olarak dünyada bir moment yaratabilir bahsettiğimiz gelişmeler. Çünkü solda bir alternatif çıkışsızlığı var, bir sıkışma var. Buradan doğru bu sol reformizmin yeni bir sürümü devreye giriyor. Girecek gözüken bu. Bu yüzden de bu otoriter sağa karşı bir denge buradan çıkabilir. Devrimcilerin de son söz olarak bunu söyleyeyim. Bu yeni dinamiğe, bu kitlesel genç emekçi dinamiğine mutlaka bir şekilde müdahil olmaları gerekiyor. Kendi tabii politik duruşlarını çizdirmeden, eleştiri hakkını asla vermeden, gördükleri yanlışlıkları direkt tartışarak ama bir taraftan da ya burada biz tebliğci gibi kenardan retorik okuyarak da olmayacaktır. Bu da sol adına bir elverişli bir fırsatlar dönemi anlamına geliyor bence.
Emeğine ağzına sağlık Volkan. İzleyicilerimize de çağrımız buradan abone olup izleyerek, paylaşarak destek olmaları diyerek vedalayabiliriz.
Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.